Herkese merhaba arkadaşlar. Ablamın kanalına el koydum. Bugün Ardahan'dayız. Biraz gezmeye geldik. Biraz benim işlerimi halletmeye geldik.
İşlerin neler?
Askerlikle ilgili işlerim var. Onları halletmeye geldik.
Mesela ne gibi 3 yıldır askere mi gitmeye çalışıyorsun?
Evet, 3 yıldır askere gitmeye çalışıyorum. Teşekkürler bu arada hatırlattığın için.
Teşekkürler, sağ ol.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Ardahan'a geldik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonrasında Ardahan Kalesi. Ne gölüydü ya?
Teşekkür ederim.
Sara Gölü müydü? Sura Gölü müydü?
Kura.
Teşekkür.
Kura Nehri.
Kura Nehri'ne sonrasında gideceğiz. Böyle bir gezinti olacak bugün. Size şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bundan önceki videoda İstanbul'dan Ardahan'a gelirken 18 saatlik bir yolculuğu kayda almaya çalıştık. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Yani sonuç olarak kanalda olacak o videoda. Buraya gelirkenki planlarımız biraz farklıydı. Planladığımız gibi olmadı. Onlardan da detaylı bir şekilde bahsederim. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi güler.
La kamerayı bulamamam peki.
Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi güler.
Kamera senin gözlerin. Ya ya. Evet, kahvaltımızı yaptık.
Evet, Doğuş açılışı yapmıştı. Kahvaltı falan geldi o arada, böldük. Şu anda Ardahan'dayız. Biz kaç gündür Ardahan'dayız ya?
B, 6, 7, 8. 8 mi?
8 gün boyunca evde yattık. Harbiden hiçbir şey yapmadık.
Evde yatmadık lan.
Evin tadilat işleri vardı, onları hallettik.
Evet.
Çekebileceğimiz bir sürü şey vardı ama çekmedik. Neyse, olur öyle şeyler.
Çünkü biraz da anın tadını çıkardık açıkçası.
Evet.
Ailemizle falan vakit geçirdik. Güzel oldu yani.
Kadro yine aynı. Doğuş, Murat yanımda. İstanbul'a dönene kadar böyle, döndükten sonra da muhtemelen böyle olacak. Bugün de işte Ardahan'a şey için geldik. Doğuş'un askerlik muhabbeti var ta 3 yıldır. 3 yıldır askere gitmeye çalışan bir kardeşim var.
Almıyorlar adamı.
Evet.
Beni alın diye yalvar. <laughs>
Doğuş, sorun neydi?
Bir kere ben tecil ettirdim, bir kere
Şurayı
ben tecil ettirdim, bir kere araya başka şeyler girdi, öyle tecil ettirmek zorunda kaldım. Öyle değişik olaylar oldu ya, karışık.
birkaç kez tecil ettirdi. Onun sonrasında işte bu dönemde de normalde geçen ay gidecekti. Covid testi olmadan şey açıklanmıyor. Yer açıklanmıyormuş. Yani daha doğrusu Doğuş'ta böyle bir durum yaşandı. Normalde açıklanıyor olması gerekiyordu gideceği yer.
Yani sistemsel bir sıkıntıya maruz kaldı.
Aynen.
Bizim klasik talihsizliklerimiz açıkçası.
Evet. İşte askerlik şubesine gittik, onu sorduk. Covid testinden sonra gideceği yer belli olacakmış ve 3 gün içinde işlemleri yapılıp oraya gidecek.
İşte öyle, onun için geldik. Bir yandan da gezelim dedik.
Evet.
Hazır Doğuş'un işi vesilesiyle.
Gezerken de vloglayalım dedik. Öyle güzel bir şeyler çıkar.
Birazdan nereye gidecektik biz? Ne gölüydü?
Kura Nehri'ne gideceğiz.
Kura Nehri.
Ardahan Kura Nehri.
Oraya gidince bir daha zaten gösteririz.
Ardahan Kalesi'ne çıkarız. Başka bir yer yok değil mi yakınlarda?
Yok.
Neyse, orada çekirdek yeriz. Çekirdek çitler muhabbet edelim.
Aynen. 2 tane arkadaşımız yanımızda.
Bence nice.
Evet.
Onlarla eğleniriz. Büyük bir ihtimalle de çekeriz zaten. Öyle. O zaman birazdan kalkarız buradan. Kura Nehri'ne gittiğimizde görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Hop. İstikametimiz Kura Nehri.
Kiralıyorlar, o an bir şeyler oluyor.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Hiç iptal etmiyorlar. Hiçbir şey de söylemiyorlar adama. Ondan sonra şey yapıyorlar. Başka bir gün gidecekleri gün tekrar kiralıyorlar.
He. He.
Yine aynı şekilde minik bir kiralıyorlar, bir de kiralıyorlar.
Gökyüzünün güzelliği peki.
Basıp gidiyor.
Peki gökyüzünün güzelliği.
Lükse bak.
Peki gökyüzünün.
Hiç iptal etme gereği bile duymuyor. Düşün, adama parayı basmışım yani.
Asla umursamıyordum.
Yavrum haydan geleni yok.
Sağ.
Sağ ol. Yapamadım, dur.
Sağ.
Sağ ol.
Olmuyor lan. Evdeki gibi olmuyor.
Ardahan Kalesi de şurada kanka. Şuraları falan.
Hani ooo. Çok iyi.
Çok iyi.
Burası mı lan?
Ha Allah.
Oğlum göle bak lan. Göle bak lan kardeş. Oğlum göl kurumuş lan ya. Oğlum göl dediğin harbiden bir avuç su çıktı lan.
Yavuzsun kanka.
Çok iyi.
Kura Nehri'ndeyiz.
Buranın tek olayı kanka Gürcistan'a kadar uzaması bu.
Kura Nehri hakkında bilgi alabilir miyim sizden?
Tabii ki de ben hemen vereyim.
Ben vereyim ben.
Ver lan hadi.
Kura Nehri 1460 yılında Gürcistan'dan Türkiye'ye yani minik gemilerle, yani bu sal mı diyorlar? Sallarla aslında ticaret yapmak için açılmış. Yani aslında elle yapılmış bir yer.
Nehir.
Nehir. Yani kanal elle açıyorlar.
Elle yapılmış.
Süveyş kanalı gibi düşün.
Ha.
Olmayan bir yere nehir açıyorlar.
Ha.
Bu Gürcistan'la Türkiye arasındaki ticareti sıkılaştırmak ve kolaylaştırmak için, karayolundan daha maliyetli olduğu için
Murat yalan mı söylüyorsun ki? Doğru mu anlayamıyorum.
Ben hiç bu kadarını bilmiyordum. <laughs> Ben sadece
Allah Allah.
araştırdık da geldik.
Gürcistan'a kadar zannedip bırakacaktım.
<laughs> Hayır. Gürcistan'a kadar geliyor evet, çünkü zaten bu işin olayı o. Yani aslında ticareti kolaylaştırmak ve zamanla teknoloji gelişti, karayolu, havayolu bilmem ne falan derken 1900'lerde artık işte geçişler kapanıyor.
Köpek geliyor.
Köpek benden daha tatlı.
Sen nasıl bir köpeksin ya?
Söyleyeceklerim bu kadar, teşekkürler.
Murat.
Efendim?
Gerçekten doğru mu anlattın?
Hayır.
Tarih.
Tabii ki hayır.
Ama gerçek gibi anlatmadım bu. Hemen araştırayım.
Ama güzel. Mantığı güzel.
Burayı kes. Dur. Burayı kes. Hemen araştırıp.
Kesmiyorum. Araştır koyacağım.
Tamam. Kura Nehri miydi burası?
Evet.
Neydi?
Arkadaşlar araştırdıktan sonra geri dönüyoruz.
Kur'an Nehri'nin etrafına bak. Kur'an.
Kura, Türkiye'de Ardahan Göle dolaylarından başlar ve Gürcistan'dan geçerek Azerbaycan'ın Sabirabad şehrinde Aras Nehri ile birleşir.
Oradan da Hazar Denizi'ne mi dökülüyordu?
Neftçalar Royunda Hazar Denizi'ne dökülür.
Ay korktum. Evet. Hazar Deniz değil de bu arada.
Kura'nın kıyılarının Borjami, Gori, Mtshesfa, Tiflis, Rustavi, Mingeçir, Levyev, Sabirabad, Şirvan, Salyan gibi şehirlerde yer almaktadır.
İsimlerin tamamını yanlış okumuşum. <laughs> Yani bunları çok baz almayın.
Köpüş.
Oha, havza alanı 188 bin kilometre.
Doğuş tam arkanızda.
Lan bir şey yapmaz hayvan ya. Şşt, fare gel lan buraya.
Fare mi var arkamda?
Şey fare demişim pardon. Kedi. Kedi fareyi tutmuş. Ya da kurbağayı tutmuş bilmiyorum. Ağzında bir şey.
Bence kurbağadır. Doğuş çok korkuyorum ben buradan kendimi nehire atmam inşallah.
Ya bir şey olmaz gülüm, bir şey olmaz.
Lan mal mısın sen ya? Hayvan ne yapacak sana ya?
Aşırı korkuyorum.
Bir şey yapmaz.
Aşırı korkuyorum.
Bak diyor ki Kura Nehri ile bir kaynağı Allahu Ekber dağlarından alan Kura Nehri'nin toplam uzunluğu 1515 kilometre dolaylarındadır.
1515. İstanbul'la Ardahan arası.
Türkiye'deki uzunluğu ise 189 kilometreymiş.
Ya gitti oraya yattı.
Türkiye.
Türkiye'deki olan kısmı 189 kilometreymiş.
Tamam. Tüm şeyi biz Ardahan'la İstanbul arası işte. Bütün uzunluğu.
Nereden? 188 bin kilometre. Ha, 188 bin kilometre.
Evet.
Ha özür dilerim. Ben başka da
Havza alanı diyor bu. Ha, kilometre küp.
alın bunu. <laughs> Bunu buradan alın.
Kilometre küp.
Bunu buradan alın arkadaşlar. Ha sen bu tarafa geç istersen.
Enteresan bir doğa felaketine şahit oluyoruz. Yangın yanıyor şu an.
Köpekten kaçarken ben.
Neresi yanıyor?
<laughs>
Aa çok kötü lan, duman simsiyah.
Çöpü yakıyorlar. Ve suyu bu arada şeydir. Rengi normal göl gibi değil, yeşildir.
Yeşil değil.
Ama burada siyah görüyoruz pislikten dolayı.
Yeşil. Pislikten dolayı siyah görüyoruz. Sırf yeşil.
Aslında şey manzarası o kadar güzel ki.
Eskişehir'de bulunmuş arkadaşlar olabilir. Buradan Eskişehir'den izleyen arkadaşlar da olabilir. Neydi lan Eskişehir'deki gölün adı?
Çay.
Aa Venedik'e benzettikleri.
Sazlık mıydı? Aa, neydi o?
Sazlık mıydı? Neydi öyle bir şeydi ya.
Evet, genel kültürümüz bitmiştir.
Saz çay.
Her neyse işte orada bulunan arkadaşlar bilir. O renkte normalde akar ama pislikten dolayı, bizim insanımız pisliğinden dolayı şu an siyah olarak gözüküyor.
Onu demeseydin iyiydi ya. Deme öyle deme.
Dedik dedik. Kesmeyin burayı.
Artık dedik de. Kale.
Bravo.
Arkadaşlar kaleye tırmandık. Yayalar için yukarıdan giriş açmışlar dendi. Ama tadilat sebebiyle kapalı şu anda.
Bizim şansımıza.
Ziyaretçi almıyorlar. Aynen şans. Tırmandığımızda kaldık. Seyir tepesi falan muhabbeti var. Büyük bir ihtimalle kalenin yanına ahşap bir yapı yapmışlar. Şu anda orayı da gösteririm zaten. Tekrar kaleye doğru iniyoruz. Seyir tepesi belki başka bir alandır diye yukarıya çıktık ama değilmiş. Aşağı doğru iniyoruz. Kaleye de giremedik. Ve şu anda aynen seyir tepesine de gidemedik.
Seyir tepesine de gidelim.
Şu anda tekrar iniyoruz aynı yolu. Ardahan'da da zaten yaya bir şekilde araç olmadan gidilebilecek başka bir yeri yok. En azından merkezinde. Seyir tepesi olarak da yanlış tahmin etmiyorsak eğer Bulamadıysak şöyle bir yer. Hemen kalenin yan tarafına ahşap şöyle bir alan yapmışlar. Kale surları da şurada. Şuradan da göstereyim.
Tepe sanırım şu çardakların olduğu yer herhalde.
Evet galiba surlarda Türk bayrağımızı görüyorsunuz. İç tarafına giremedik. Tadilat sebebiyle kapalı. Böyle bir alan. Karşı manzarayı göstereyim ama tepeye çıktığınızda dağ vesaire. En azından oralar güzel gözüküyor ama yine bir şehir olduğunda parça parça evler var. Orası da şöyle. Buradan zaten merkeze tekrar caddeye iniyor yol. Bir de hazır kalenin oradan çıkmadan şunu söyleyebilirim. Şu an dediğim gibi merkezdeyiz. Kale merkezde zaten, Ardahan Kalesi merkezde. Onun dışında internetten bizim de bakabildiğimiz kadar, araştırdığımız kadar Ardahan'a geldiğinizde yapabileceğiniz çeşitli şeyler var. Ama gerçekten bunların hepsi için araç gerekiyor. Çıldır'a gidilebilir. Çıldır Gölü'nü zaten bilmeyen çok az insan var ya da vardır ya.
Bu kış olimpiyatlarının yapıldığı yer aslında.
Yani evet. Doğu'yu araştırmayan, Doğu bölgesini.
Doğu Ekspres'le ilgisi olanlar aslında bilirler.
Evet. Yani zaten evet şeyden sonra, Doğu Ekspresi'nden sonra birazcık daha en azından buralar bilinmeye başlandı ama Ardahan ilçesi vesaire olarak Kars dışında Doğu Anadolu'da Çıldır. Onun dışında burada Ardahan'da Şeytan Tepesi var. Oraya gidilebilir, yine doğal mimari. Yüzyıllardan kalma. Yani yapılabilecek çok fazla aktivite var. Ama yaz sezonunda sadece yapılabilecek gerçekten festivaller vesaire var ama Covid'den dolayı biz ona da yetişemedik. Öyle bir şey de yok yani, etkinlik düzenlenmiyor. Yazın festivaller de yok şu anda. Onun dışında kışın işte kayak merkezi vesaire, Sarıkamış'a aynı şekilde gidilebilir. Yalnızçam'a gidilebilir. Güzel yerler var. Biz birazcık şanssızız. Gelme tarihimiz biraz garip oldu. Ama yine de iyidir. Gelinir. Ve bu videonun hakkı kapanıştır arkadaşlar. Bitti. Evimize geldik yeniden. Ardahan merkezden memnun musunuz?
Hayır.
<laughs> O kadar mı kötü?
Kesinlikle hayır.
Ama yani.
Yani bu kadar yer işte bak, bu kadar.
Çok yapılacak. Evet.
Fazla değil, bu kadar.
<laughs> Avuç içi kadar yer. Fazla yapılacak bir şey yok gerçekten. Merkezine gitmemek gerekiyor.
Bir de biz araba şanssızlığımız olduğu için, araba kiralayamadığımız için yine bir bip yapamadık.
Evet, Artvin'e falan yakın olması güzel ama araç dediğim gibi araç olsaydı çok farklı olurdu. Artvin'e falan kaçılır yani oradan da. Yani şeyin de Ardahan'da güzel yerleri var gezilecek ya. İlçeleri falan.
Güzel yerler var da işte araba lazım.
Ardahan'a yakın olmayan her yer gezilecek güzel yerler bence.
Bence.
<laughs> Çünkü hep Ardahan'ın çevresi.
Yani merkezi kötü ya, evet.
Evet.
İlçeleri falan güzel, gezilebilir.
Tabii ki.
Öyle.
Başka zaman inşallah.
O zaman bizden bu kadar mı?
Evet.
Niye 50 saniye var?
O zaman sen.
<laughs> O zaman görüşürüz.